Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz fincan ve kupa bardak askılığı, 25 lira. Metal mutfak malzeme dolabı, 110 lira fiyatı. Tekerlekli koltuk yanı sehpası, 90 lira. Lava yuvarlak saplı tencere, 18 santim boyutunda, 120 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Mavi ve mor desenli cam kavanoz, 13 lira. Dijital hassas mutfak tartısı, 25 lira fiyatı. Emsan Troy emaye ayaklı kek fanusu, 28 lira. Korkmaz turbo düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 119 lira. Kaymaz tabanlı modern halı, 80 lira fiyatı. Bambu katı sabunluk, tanesi 6 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çelik tencere, 24 santim boyutunda, 45 lira. Ahşap duvara monteli mutfak rafı, 52 lira fiyatı. Kalpli takı kutusu, 35 lira. Porselen 5 parça porselen yağlık ve baharatlık seti, toplam 50 lira. Tüy toplayıcı tarak fırça, tanesi 15 lira. Pamuklu ve dantelli masa örtüsü, 45 lira. Mutfak servis arabası, 75 lira fiyatı. Anne ve bebek bakım sırt çantası, 35 lira. Korkmaz dörtlü salata sos seti, toplam 45 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bebek bakım çantası, 45 lira. Dekoratif el yapımı kapı süsü, 30 lira. Pedallı çöp kovası, 12 litre kapasiteli, 26 lira fiyatı. Kelepçeli kare kek kalıbı, 27 santim boyutunda, 20 lira. Cam kapaklı ve saç kavurma tavası, 34 santim boyutunda, 70 lira. Bağcıklı eşofman altı kadın, XL'ye kadar beden bulunmakta, 30 lira fiyatı. Püskürtücü yağdanlık, tanesi 20 lira. Portatif çamaşır makinesi, 2 yıl garantili, 300 lira. Polo Smart yüz temizleme seti, 35 lira fiyatı. Çift kişilik pike takımı, farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar, 40 lira. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak tepsi ve son olarak bir adet ızgara teli ile birlikte geliyor, toplam 399 lira. Teflonlu pizza tavası, tanesi 20 lira. Musluklu cam şerbetlik, 4 litre kapasiteli, 35 lira fiyatı.
5 parça çöp kovalı banyo seti, toplam 60 lira. Mini granit krep tavası, 18 santim boyutunda, 35 lira. Boncuklu çift mekanizmalı zebra stor perde, 70 lira fiyatı. Deterjan hazneli sünger fırça, 14 lira. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, 19 lira fiyatı. Dörtlü pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam 30 lira. Bambu dörtlü yuvarlak çerezlik kase takımı, toplam 15 lira fiyatı. Katlanabilir 4 ayaklı yer sofrası, 100 santim çapında, 60 lira. Altılı mermer desenli çerezlik seti, toplam 25 lira. Termos, 1 litre kapasiteli, 29 lira fiyatı. Avokado peluş yastık, 23,5 lira. Tezgah üstü akıllı kaşıklık, 13 lira. Üçlü emaye saklama kabı seti, toplam 25 lira. Döküm gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 75 lira fiyatı. Börek ve pide spatulası, 15 lira. Granit balık ve börek tavası, 32 santim boyutunda, 65 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Ki bölmeli başucu çekmecesi, 20 lira fiyatı. Makarna ve erişte makinesi, 120 lira. Kapaklı kare şekerlik saklama kutusu, 20 lira fiyatı. Kumtel vantilatör, 2 yıl garantili, 130 lira. Oval bambu mayalama sepeti, 14 lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, 22 santim boyutunda, 40 lira. Fakir kıyma makinesi, 2 yıl garantili, 499 lira fiyatı. Ahşap hazneli kesim panosu, 13 lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. Elektrikli mini kek pişirici, 2 yıl garantili, 150 lira. Raflı duvar aynası, 60 santim çapında, 30 lira fiyatı. Anne ve çocuk leke tutmaz mutfak önlüğü, 30 lira. Derin teflon tencere, 28 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. 4 katlı çelik sefer tası, 30 lira fiyatı. 6 adet ayaklı sunumluk kase takımı, toplam 35 lira. Çift cidarlı cam kase, 8 lira fiyatı. Hamur porsiyonlayıcı, 15 lira. Granit kavurma sacı, 34 santim boyutunda, 35 lira fiyatı. Bambu tuzluk ve biberlik, 14 lira. Kristal kahve yanı şekerlik, 15 lira fiyatı. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 55 lira.
Ahşap takı askısı standı, 20 lira. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, tanesi 10 lira. Ditsu su sebili, 2 yıl garantili, 599 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 65 lira fiyatı. Dantelli klozet ve banyo paspas seti, toplam 60 lira. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, tek seferde 5 fincan kapasiteli, 180 lira fiyatı. Katlanabilir çamaşır sepeti, 15 lira. Şarjlı taşınabilir mini vantilatör, tanesi 20 lira. Çok amaçlı ve raflı ayakkabı dolabı, 115 lira fiyatı. Şarjlı damacana su pompası, 45 lira fiyatı. 4 yönlü rende, tanesi 10 lira. Korkmaz üçlü cezve takımı, toplam 55 lira. Koltuk tepsisi, 16 lira fiyatı. Çocuk odası sepeti, 15 lira. Şafır ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 230 lira. Fakir saç düzleştirici, 2 yıl garantili arkadaşlar, 70 lira fiyatı. Cam pasta tabağı, tanesi 5 lira. Karnıyarık tenceresi, 28 santim boyutunda, 120 lira. Şişe kapatma aleti, 45 lira. Sürmene dörtlü mutfak bıçak seti, toplu hazneli temizleme fırçası, 12 lira fiyatı. Ku modelli 2 kişilik kahve fincan takımı, toplam 55 lira. Baton kek fanusu, tanesi 15 lira. Dörtlü şeffaf kare saklama kabı seti, toplam 14,5 lira. Dörtlü organizer raf ünitesi, 32 lira fiyatı. Mermer desenli emaye demlik, 50 lira. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, 15 lira fiyatı. Güneşlik saten krem perde, 280 x 200 santim ölçülerinde, 40 lira. Dolap kapı askılı çöp kovası, 10 litre kapasiteli, 15 lira. Desenli katlanabilir masa, 80 lira fiyatı. Ahşap ayaklı kesme tahtası, 25 lira. Ahşap standlı altılı çerezlik ve sosluk takımı, 25 lira. 3 parça kelepçeli kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet kalp, 1 adet yuvarlak ve 1 adet kare kek kalıbı bulunmakta, toplam 75 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.